Şimdi bunun dökülmemesi için ne yapmak lazım? Dökülmemesi için hafif bir ateş gördüğünde hemen çevirmek lazım. Aşağıdaki pişer, üstteki düşer. Çünkü üstteki pişmiyor, tutmuyor. Böyle. Bakın şu gördüğünüz dinlenmiş et. Nasıl böyle lokum gibi oluyor. Ama dinlendi mi? Evet bu. Bıçağı vurdunuz mu böyle şey gibi gidiyor. Bakın bakın böyle. Nasıl? Bu dinlenmiş. Dinlenmiş kaburga gördüğünüz gibi. Doğruyoruz. Bakın. Kestiğimiz kurbanlara dikkat edelim. Nasıl dikkat edelim? Çünkü bunu sokaklarda, yolun ortasında, asfaltın ortasında, toprakta, böyle rastgele yerlerde, yollarda, evlerin önlerinde böyle kurbanlıklar kesmeyelim. Bunlar sinek yapar, yaz günü hastalık getirir. Havalar çok sıcak. Kurbanı ilk gün kestiğimizde biliyorsunuz ki et sulu olur. O eti kebap yapmak mümkün değil. Ne yapacağız? Sakat etlerini yiyeceğiz ilk gün veyahut kavurma yapacağız. Saç kavurma veyahut fırına süreceğiz. Bunları yapacağız ilk gün. İkinci gün bu dolapta dinlendikten sonra ikinci gün bunlar eti çıkarıp oradan kem, kemiklerinden sıyırıp kemiklerinden sıyırıp güzel bir şekilde kıymalı ayrı, kuşbaşılı ayrı şekilde kebap yaparız. Kurban Bayramı'nda bunlara dikkat etmeliyiz. Dinlenmemiş et zaten e, hem sert olur, hem sert olur, hem kebap olmaz yani, takılmaz yani, gevşek olur et. Et gevşek olur ama ikinci gün yaptığın zaman daha bir randımanlı olur. Daha bir tadını alırsınız, daha lezzetli olur. Yani et dinlendi mi daha lezzetli olur. Deprem bölgesinde bir sürü kardeşlerimiz var, konteynerlarda olsun, daha çadır kentlerde olsun yaşayan insanlarımız var. Oralara götürelim, komşularımız var. Kenar mahallelerde oturan ihtiyaç sahibi insanlarımız var, oralara götürelim. Yani elimizden geldiği kadar kurbanda kestiğimiz kurbanları dağıtalım, dolaba koymayalım.
İlk gün kebabı yapmanız imkansız. Ama ikinci gün yaparsanız o et dinlenmiş olur. Onu istediğiniz gibi kıyabilirsiniz. Zırhta güzel bir şekilde kıyarsınız. Ama ilk gün yapamazsınız bunu. İlk gün yaptığınızda şişe tutturmanız biraz zor olur.